Gel. Gel.
You guys, let's go for two more rounds of breath here, okay? So inhale, thread it underneath the body, left shoulder and hip, briefly meet the mat. Then we be a full body movement, let the hips and the shoulders. Time you come down, can you hold it there for me? Can you press your left arm up? Draw it back to the shoulder, drive it with the right hand, stand head press. In 3. Good, are we feeling that left shoulder? You have 3. Ooh, make sure you're not rounding through your upper back. 2 more.
Ay, ruh hastası bu kadın.
Are you ready? Last.
Arkadaşlar. Numuneler geldi. Şu an çok heyecanlıyım. Ah! Allah'ım çok güzel. Kalp krizi geçireceğim. Yani tam kumaş sertifikasını ürünlerde kullanabilmek için markaya mail atarken, onları hazırlarken numunelerimin gelmesi inanılmaz bir denk geliş oldu. Gerçekten çok güzel olmuş yani. Çok beğendim. Bu sefer bazı şeyleri değiştirdik. Onları anlatırım sonra zaten. Ay ya heyecandan kalp krizi geçirdim. <laughs> Ay, hala çok heyecanlıyım. Böyle içim kıpır kıpır gerçekten.
Acayip derecede döner yemek istiyorum. Döner yiyeceğim. Yo. Kapatma ya. Sus kız. İnanılmaz bir ceket geldi. Bu deri kokusunu seven ben miyim bir tek? Bunu acilen kombinlemem lazım. Şimdi babamla babaanneme gideceğiz. O yüzden üstümü giyineceğim. Metiyers'ten böyle bir kolye gönderdiler. Çok güzel. Hemen takacağım. Benim şu altın efe var. Onu hiç çıkartmıyorum. Bunu da şimdi takıp çıkartmamayı düşünüyorum. Üstümü giyeyim. Biraz yüzüme bir şeyler süreyim. Ha, bir de parfüm sıkacağım. Şu. Şunu deneyeceğim. Serum fondötenmiş.
Bayağı beğendim. İçerisinde squalin mi deniyor buna? Squalin mi? Squalin. Squalin. Neyse o ve peptitler varmış. 50 SPF'miş. Güzel oldu. Ve serum gibi kokuyor gerçekten. Hani serum tint değil, harbiden serum fondöten bu. Şimdi şu Creamco'nun şu lip balmını çok denemek istiyordum, bu lip balmlarını. O yüzden şu favori Make Up Forever Endless Cacao. Arkadaşlar bok gibi sürmüşüm. Çok kötü sürdüm ama umurumda değil. Bunu bayağı şeker tadı. İnşallah ben bunu yemem. Bayağı sakız tadı. Bu bubblegum'mış zaten. Bu Şeyda'nın allıklarını çok seviyorum. ADVB. Böyle alıp şöyle fazlalığını atıyorum. Şu Mekrat. Aydınlatıcı süreceğim biraz. Toz allık da geçeceğim. Bu Tarte'ın bir paleti. Oldu. Evet, eve geldik. Şimdi bilgisayara videoları atıp uyuyacağım. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Makyajımı da çıkartacağım tabii ki de. Bu da böyle bir gündü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.